Bakınız sevgili arkadaşlar, tarım şu anda bitti mi bitmedi mi? Ben geziyorum, Anadolu'yu geziyorum. Bitti. Benim kayınçom da Eskişehir'in Bozan köyünde geçen ziyaretine gittim. Ağlayacak adam, vallahi bittik diyor ya. Mahvolduk, ne olacak halimiz? E be oğlum dedim, ben sana bunu söylemedim mi zamanında? Söyledim. Niye burada çalışmadınız? Çalışsaydınız bu işin sonu böyle olmazdı. Şimdi vakit geçmiş değil. Sevgili arkadaşlar bunlar tarım kesimine hiçbir şey veremez. Hayvancısına hiçbir şey veremez. Niye veremez biliyor musunuz? Çünkü Avrupa Birliği ile bir akitleşme yaptılar, sözleşme yaptılar. Avrupa Birliği diyor bunlara ki Türkiye tarım ülkesidir. Bu tarım ülkesinin yetiştirdiği mamulleri siz dünya pazarına süreceksiniz. Bu nedir? Buğdaydır, mısırdır, arpadır, yulaftır, hatırınıza ne geliyorsa. Ha buraya sürdüğünüz zaman hem Amerika'nın hem bizim rakibimiz olursunuz. Burası bizim pazarımız, bu dünya bizim pazarımızdır. Biz sizi bu pazara koymayız. Sen hem Avrupa Birliği'ne ortak olacaksın, hem de benim pazarımı elimden almaya çalışacaksın. Bizimkiler şimdi cevap veriyor. O halde ne yapalım? Tarımdan vazgeçin. Ama bizim insanımızın %35'i tarım bölgesinde. O zaman bunu %15'e indirin. Yani 15 milyon insanı tarımdan elini ayağını kesin. Şimdi Araban nedir? Araban bir tarım bölgesi. Burada çok ciddi topraklarımız var. Bu topraklarda yetişecek çok muazzam ürünlerimiz var. Ve yapabilirsek hayvanımız olacak. Şimdi gelse siyaset size dese ki arabanı terk edin bakalım. Burada siz ne hayvan yetiştirebilirsiniz, ne pamuk yetiştirebilirsiniz, ne buğday yetiştirebilirsiniz, ne mısır yetiştirebilirsiniz. Size bunu yasaklıyorum dese, Arabanlı olarak ne yaparsınız? Herkes silahını alır, caddeye koşar. Vay ulan bu adam bize elimizdeki hak ve hukuku alıyor, yerimizde yurdumuzdan ediyor demez misiniz? Ha şimdi bunlar bunu yapacağı yerde yapmadılar. Dediler ki böyle yaparsak biz suçlu duruma düşeriz. E ne yapalım?
Bunun buğdayına para vermeyelim, üzümüne para vermeyelim, mısırına para vermeyelim, şeker pancarına para vermeyelim. Bunlara aynı zamanda tahdit koyalım. Onlar istese de istemese de geçinemedikleri için o toprakları terk edecekler ve de bedava fiyatına satacaklar. Biz de rahat edeceğiz, onlar da rahat edecekler. Şimdi onun için sevgili arkadaşlar, Arabanlar olarak siz bu iktidar döneminde topraktan hiçbir şey ne verim olarak elde edebilirsiniz ne gelir olarak bir şey elde edebilirsiniz. Bunu bir defa iyi anladık mı sevgili arkadaşlar? Şimdi bu gidişata hep beraber son demeye var mısınız? Var. Var mısınız? Var. Sevgili arkadaşlar ben de yeminle konuşuyorum. Bakın birçok yere gidiyorum, söz veriyorum. Millet zannediyor ki Haydar Hoca afaki konuşuyor. Ben 40 defa ölçerim, bir defa biçerim. Dedim ya, ilim adamıyım. Vallahi şurası benim iktidarımın döneminde görmeye doyamayacaksınız. Nedir burası ya? Hazreti Adem'in indiği cennet gibi bir yer. Allah senin gözünü kör etsin. Nasipsiz adam nasıl burasını metruk hale getirdi? Baştan girdik sona kadar bir tane hizmet gelmemiş ya. Sen nasıl gelip de bu milletten oy istiyorsun? Ama haklı. Siz onlar hizmet vermese de benim partim deyip onların arkasından gitmiyor musunuz? Niçin size bunlar peki o zaman hizmet versinler? Ama hesaba çekip bugüne kadar yakasını tutsa idiniz, yeminle konuşuyorum, burası Paris caddelerinden bir cadde haline gelirdi. Şimdi gelin. Vakit henüz tam geçmiş değil ama işin de sonuna yaklaşıyoruz. El ele verelim. Bu Araban'ı şehircilikte bir tane yapalım. Tarımda bir tane yapalım. Hayvancılıkta bir tane yapalım. Ve hiçbirimizin tahmin etmeyeceği sanayi hizmetlerini buraya getirelim. Var mısınız buna? Var. Ben şahsen varım. Yeminle konuşuyorum. Bunun ilk adımı belediye hizmetlerinden geçecek. Onun için ben size teklif olarak belediyeyi bana devredin. Bakınız ondan sonra tam 2,5 yıl genel seçimi var. 2,5 yıl içerisinde değil mi bir çocuğun hani işareti nasıl olacağının işareti 2,5 yılda ortaya çıkar. Ondan sonra da hep beraber verim mutlaka alacaksınız. Bağımsız Türkiye Partisi'ne yüklenelim ve bu milletin artık kaderini çile olmaktan kurtaralım. Bu milletin kaderi çile, fakirlik, düşkünlük, zillet değildir. Kalkınmaktır, ileri gitmektir, büyümektir, büyümektir, daha büyümektir sevgili arkadaşlar.